Efendim. Gelebilir miyim? Tabi gel abla. Nasılsın canım? İyi misin? Bilmiyorum. Dün çok korktum. Ara sıra hala elim ayağım titriyor. Hepimiz aynı durumdayız. Ben de Yiğit abin arayana kadar uyuyamadım. Zinardan'ın o herifin Şefik'in suratı geliyor hep gözümün önüne. Hadi konuyu değiştirelim biraz kafamız dağılsın. Söyle bakalım erkek arkadaşın var mı? O nereden çıktı şimdi? E konuşuyoruz işte kız kıza. Çok güzel bir kızsın. Mutlaka olmuştur biri. Yani okulda bir ara birisi olmuştu ama derdi gönül eylemekti. Bir iki sinemaya gittik. Sonra olmadı zaten. Şimdi var mı gönlünde biri? Yok. Gerçekten yok. <laughs> Babam mı ağzını ara dedi? Aşk olsun. Nereden çıktı şimdi bu? Babam ben gideceğim diye çok korkuyor. Annem öldüğünden beri iyice üstüme düştü. Hatta son sene okula bile göndermeyecekti. Aa, ömrün boyunca babanın dizinin dibinde oturacak değilsin ya. Şimdilik böyle. Zaten öyle birisi de yok. Hı. Hadi senin gönlünde öyle biri yok. Talbin de mi yok? Dün minibüste Kerem Aslı sana ne verdi? Reçete. <laughs> Değil misin? Hayır okuduktan sonra yüzün gözün değişti çünkü, o yüzden soruyorum. Şirinciğim gerçekten seni utandırmak istemedim. Ama sen de birden pat diye çıkarttıra verdin ağzımdan baklayı. Bakmasan o kendini bilmeze, gönül eğlencesi arıyor. Hı. Vallahi hiç öyle sana gönül eğlencesine bakar gibi bakmıyordu. Nasıl bakıyordu? Aşık gibi. Aman! Kendi işine baksın densiz. Gitsin memleketinde bulsun bir aşık. <laughs> Seni böyle sınırlandırdığına göre... ...bence var bir şey bu Kerem Asteğmen'de. Hı? Babama söyleme olur mu? Yani bana bir şey demez ama... ...Kerem Asteğmen'e düşman olur. Ya, merak etme tabii ki söylemem.